Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Fox T V'nin sevilen dizilerinden olan Zümrüdüanka dizisinin yirmi üçüncü bölüm ilk fragmanı yayınlandı. Biz dizide Zümrüt'ün hamilelik heyecanını beklerken Zümrüt'ün çocuk sahibi olamayacağını öğrendik. Serhat Zümrüt'e daha sıkı sarılır. Deniz, Serhat ve Zümrüt'ün birbirinden ayrılmayacaklarını anlar ve çekip gitmek ister. Azimet kendiliğinden bir plan çizer. O Serhat'a Deniz'in taşıyıcı anne olmasını ister. Zümrüt Azimet'in Deniz'i üstlendiğini ve her şeyini farkında, o yüzden Zümrüt kabul etmeyecek bence. Serhat'ın eski çıktığı, hatta çocuk sahibi olduğu kadından şimdi de taşıyıcı annelik mi istiyorlar? Pes doğrusu yani. Biz Zümrüt'ün hamilelik heyecanını beklerken geldiğimiz duruma bakın arkadaşlar. Ya umarım reytinglerde artma olur ama taşıyıcı annelik ve Deniz işin içine girince bilemiyorum nasıl reytingler gelir ama biz Zümrüt hamile olsun isterdik. Yani taşıyıcı anneliği geçtim, bir de bu kişi Deniz olacak. Ee, ve arkadaşlar Zümrüt ve Serhat bunu kabul ederse çok saçma olur ve dizi finale gider. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi ve yorumlarınızı e, bildirmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.